Ben Ayşe Koçak, Evren Koleji'nde Türkçe öğretmeniyim. Biz öğrencilerimize sadece yol gösterici olarak buradayız. Öğrencilerimiz kendi farkındalıklarını burada buluyorlar ve onların başarılı olacakları yolları seçerek ilerliyorlar. Çünkü onlara birey olarak kendi hakları tanınıyor, hakları belirtiliyor ve öğrenciler bu hakları doğrultusunda istedikleri gibi hareket edebiliyorlar. Buradan mezun olduklarında kendilerini ifade eden özgür bireyler oluyorlar. Fiziki imkanlarımız son derece yeterli ve bütün imkanlara öğrenciler ulaşabiliyorlar. Özellikle elektronik bir ortamdalar, yani bilişimle ilgili bütün imkanlara öğrencilerimiz ulaşabiliyor. Hepsinin tabletleri var, sınıflarımızda akıllı tahtalarımız var. Akıllı tahtalarda ders boyunca bütün güncel bilgilere ulaşabiliyorlar. Fen laboratuvarımız, İngilizce laboratuvarımız, dil laboratuvarımız mevcut ve öğrencilerimiz öğretmenleriyle beraber laboratuvarlarında derslerini dinleyebiliyorlar. Öğrencilerimiz çift dille okulumuzdan mezun oluyorlar. İngilizce ve İspanyolca öğreniyorlar ve yabancı öğretmenlerin bu dillerdeki uzman öğretmenlerin derse girişiyle pratik yapabiliyorlar. Telaffuzlarını güçlendiriyorlar. Birçok sosyal kulübe sahibiz. Öğrencilerimiz kendi yeteneklerini belirleyip bu yetenekler doğrultusunda katıldıkları kulüplerde başarıya ulaşıyorlar. Tiyatro kulübü, drama kulübü, müzik kulübü ve müziğin pek çok dalı tabii ki bizlerde mevcut. Dönem başında hiçbir alet çalmayan öğrencimiz, hiçbir müzik aletiyle tanışmamış olan öğrencimiz pek çok müzik aletini tanıyarak ve onların bir kısmını çalarak dönemi bitirmiş olabiliyorlar. İki spor salonumuz mevcut ve spor salonunda öğrencilerimiz rahatlıkla bütün etkinliklere katılabiliyorlar. Masa tenisi oynayabiliyorlar, basketbol, voleybol oynayabiliyorlar. Siz de çocuklarınızın birer yıldız olmasını istiyorsanız Evren'de yerinizi alın.